Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Blox Fruit oyunda e, full body haki'yi nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Tabii en hızlı şekilde. E, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ben buraya geldim. E, en hızlı kasma e, serverdaki en hızlı kasma yeri burası çünkü. Olay şu arkadaşlar. E, şöyle yapıyorsunuz. Mesela herkes toplayayım. Ay, bunu almayayım. Arkadaşlar bu ikisini aynı anda öldürürseniz böyle e, yan yana öldürürseniz bu iki X P olarak sayılıyor. En hızlı böyle kasılıyor. E, arkadaşlar video çok kısa oluyor. E, ben o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bundan sonra her Blox Fruit videosunun sonunda bir fruit açacağım. Arkadaşlar o zaman ben para kasıp geliyorum. Donduramadım videoyu. Evet arkadaşlar, fruit açacak kadar para kastım. Ee, şurada bir dürümümü yedim. Ee, böyle şimdi şimdi fruit açalım. Abicim sen fruit ne lan o? Mamma mia. Spike fruit. Arkadaşlar balaş fruit'tir. Alalım. <laughs> Arkadaşlar çarpılıyorum galiba. Yiyelim. Tamam. Arkadaşlar büyükken elimde fruit varken açayım mı acaba? <laughs> Açalım bakalım. Açtık arkadaşlar. Ne çıktı acaba? Dum. Dum dum. Düşük bütçeli. Düşük bütçeli arkadaşlar bu. Dum. Dum dum. Bakalım. Zortingen. Evet. Oy. Arkadaşlar ben bunu niye yemeyeceğim? Çünkü bende var ama dünyanın en iyi meyvesini yemeden bırakıyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, böyle biliyorum ben. Ee, arkadaşlar ben ekrana birinci pace'ini falan. Neyse ya. <laughs> Neyse. Ee, videomuz o kadardı arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.